Bu adada yalnız başımayım. Tek başıma hayatta kalmam gerekiyor. Koskocaman bir adada ne yapabilirim? Bu zorlu serüvende 50 gün hayatta kalmaya çalışacağız. Sizler de benimle savaşa var mısınız? Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bahsettiğimiz gibi 50 gün bir adada hayatta kalmaya çalışacağız. Bu ada koskocaman bir ada. Zaten gördüğünüz gibi koskocaman bir boşluktayım. Bu adada beraber 50 gün hayatta kalacağız. Şimdiden başlayalım bakalım. Evet, ilk önce doğduğumuz yer nasıl bir yer? Bakalım şöyle bir etrafımıza. Yani idare eder gibi, güzel gibi duruyor. Sağımızda solumuzda neler var? Aha, köy var. Çok güzel. Tamam. Gitmeden önce şunları bir yiyelim. Şunlar bize çok lazım olacak. Evet. Tamam. Şöyle bir oyunun biraz sesini kısalım. Tamam. Şunları öldürdükten sonra direkt köye gideceğim. Köyü yağmalamam lazım. <clears throat> Şunu da alalım. Evet. Arkadaşlar, serimizi beğenirseniz zaten devamları gelecektir. 50 gün Minecraft günü hayatta kalacağız. Başarabilirsek. Şöyle. Köyümüz galiba küçük gibi duruyor ya. Evet, bayağı küçük. <laughs> Hiç küçük değil de yani. Yatak lazım olacak, alalım. Evet. Şimdi şöyle yukarıya tırmanalım. Arkadaşlar, bu benim YouTube'da ilk videom olacak. Çok uğraştım. Bayağı emek verdim. Beğenirsiniz umarım. <clears throat> Saman balyalarını da toplayalım. Ekmek yaparız. Yeriz. Evet, köylülerimiz. Köylü ne satıyor bakalım. Belki yararlı bir şey satıyor olabilir. Saman balyalarını toplayalım. Evet. Ne satıyorsun sen? İpeksi dokunuş. İşe yarar mı? Yok, yaramaz. Kitaplıkları alalım. Lazım olacak. Şöyle. Tamam, süper. Başka burada bir şey yok. Tamam. Burada ne var? Şu yatağı da alalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Bakalım. Başka da satan bir şey yok. Golem gözüme çarpıyor, onu öldürmem gerekecek. Buradaki yatağı da alalım. Evet. Şurayı da alalım.
Hı. Oo, burada da balyalar var. Hemen balyaları da toplayalım. Yavaştan akşam oluyor gibi. Çok hızlı akşam oldu ya. Bu nasıl olabiliyor? Neyse, yapabileceğimiz bir şey yok. Köyde sabahlayacağız. Evet, şurayı da aldık. Ama yatak da almayak ya. Kaç tane yatak yaptık. Tamam. Bu odun lazım bize. <clears throat> Arkadaşlar farklı farklı modlar kurdum. İnşallah beğenirsiniz. Benim çok hoşuma gitti yani. Sizin de inşallah hoşunuza gider. Zaten dediğim gibi beğenirseniz serinin devamı gelir. Crafting table yapalım. Şöyle. Bir çubuk. Çubuktan bir balta yapalım. Şöyle kazma yapalım. Tamam. Seni alalım kardeş. Kazmayla kazıyoruz. Golem kanki. Neredesin golem kanki? Nerede? Kör mü oldum acaba? Ben mi göremiyorum? Golem mi yok? Aha burada. Golem kanki. Gel. Golem kanki. Seni öldürmem gerekiyor maalesef. Ah. <laughs> Oğlum kılıç niye işlemiyor lan? Bu mod bana bir şey geldi. Öyle kendi vücudumu görebiliyorum ya. Çok saçma geldi. Tamam, okey. Biz bir yatağımıza gelelim. Kalk la bebe. Uyuyalım bir. Sabah olsun. <clears throat> Evet, tamam. Süper. Şimdi yeter bu kadarınca. Zaten bu köye bir daha geliriz. Şurada bir inekler gördüm. Şu inekleri bir avlayalım. Oh, koyun da var. Süper. Tamam. Koyun da aldığımıza göre. Düzgün bir ev yapma vakti gelecek gibi duruyor. Aa, karnımız da acıkıyor. O zaman bir yemek problemini çözelim. Şöyle ne yapabiliriz buradan? Madeni atlasak mı ki direkt ya? Ama buradan da çıkamayız. Boş ver. Bize en iyisi. Biz 1.8'ciyiz yani. Bilmiyoruz bunları tam. Şöyle bir inelim. <clears throat> Birazcık kazalım. Ayda. Nereye düştüm lan? <laughs> Ya birazcık kazalım dedik, düştüğümüz yere bak ya. Şöyle bir çubuktan meşalemizi yapalım biz. Heh. Meşalesiz olmaz. Hem ben göremiyorum hem siz göremeyeceksiniz. Evet, biraz kömür kazalım lazım olacak çünkü. <clears throat> Arkadaşlar mod paketini isterseniz paylaşabilirim. Kendim bayağı uğraştım mod paketleriyle. Bir crash verdi. Zaten biliyorsunuz mod paketleri sıkıntılı biraz. Bir crash verdi, bir şeyler oldu. Ama sonunda bir crash vermeyen şöyle bir mod paketi hazırladım. Böyle gerçekçi. Tam böyle survival zevkini arttıran bir mod paketi. Ben de çok hoşlandım. Video çekmeye karar verdim. Tutulur diye düşündüm. Şuradan çıkabilirsem. <clears throat> Çıkamıyorum ama. Evet. Buradan çıkmamız gerekiyor. Taş kazarız. Taş problem değil. Evet. Hayda. Sen gel buraya. Taş mecbur kazacağız o zaman. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. <clears throat> Meşalemi versene ya. Koyup duruyorum ya. Uyuz oldum. Şurada inşallah bir şey yoktur. Buradan girelim, birazcık taş kazalım, hemen çıkalım. Sizi de sıkıldırmak istemem. Evet. Şöyle kazalım. Bir fırın yapacak kadar yeter. De taş kazma, taş baltadır, ıvır zıvır da toplayalım, yeter bize. Aa, golemden kaç demir çıktıydı? Oo, çok güzel, 5 demir. Ben bundan bir kazma yaparım. <clears throat> Ver ya. Heh. Heh, acıktık zaten. Şöyle crafting table'ı koy. Bir fırın yapalım hemen. Tamam, şunlar pişsin. Biz de o sırada odun kazalım. Ya da hiç uğraşmayalım. Şöyle yapalım. Bizim kolayımıza gelir. Şöyle. Balta yapmayacağız. Hayır. Heh. Şöyle bir tane taş balta yapalım. Gereksiz harcamayalım. Evet. <clears throat> Evet. Hızlıca bir evde yapalım. Şöyle güzel. Bizi idare edebilecek. Tamam. Çok da güzel oldu yani. İyi. Demirimiz var. Köyü yağmaladık. Yemek problemimiz yok. Sıra evde o zaman. Sonra da madenlerimize ineriz. Devam ederiz. Şöyle yapalım. Sen gel bakalım. Tamam. Karnımızı doyuralım. Meşaleyi bir çıkarak artık elimizden. Şimdik. Bunlar nasıl buğday yapıyorduk ha? Böyle. Ekmek. Ekmek. Şöyle. Of, çok güzel. Çok güzel bir stek ekmeğimiz oldu. Artı bir 32 tane daha. Çok iyi. Bir şey diyeyim mi? Yemek sorunu kalmadı bile, hatta hiç kalmadı. <clears throat> Şimdi base aşamalarına geçelim. Sizlere üstün builder yeteneklerimle çok güzel bir base yapacağım. Kimse yapamaz kolay kolay yani. Build'ime güveniyorum. Umarım beğenirsiniz. Tamam. Şöyle. Yeterince odun kastık gibi duruyor. Şöyle bir şey yapalım. Crafting table'ı koy. Şöyle bir de kürek yapalım. Evimizin camı olmasın mı yani? Kum kazmamız gerekiyor. Bu oda da arkadaşlar çok büyük. Ama yani normal olarak küçük tabi. Ada sonuçta. Adadan dışarı çıkmama şartıyla bu adada bitirmeye çalışacağım yani. 50 günü. Buradan sonrası okyanus zaten adanın. Kum lazım bana, aşağı inip çıksam mı ki? Yapacak bir şey yok. İneceğiz. Şuradan. Ay. Şu auto jump'ı bir kapatalım. Nereden de? Kontroller. Auto zıplama kapalı. Birazcık kum toplayalım. Lazım olacak çünkü. Süper. Şeker kamışı da var zaten. Şeker kamışı da lazım olur.
Tamam, bir stack olsun ya dursun. Sonra inçik inçik yapmayalım. Tamam, yeter. Evet. Burayı hiç akıl edemedik. Hop. Siz gelin. Sizler gelin. Tamam, sen de gel. Evet, buradan tırmanalım şimdi. Hop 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 hop. <clears throat> Tırman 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 tırman. Tırman. Hoppala, tamam. <clears throat> Çok da güzel oldu. Şimdi yer belirlememiz gerekecek. Ama bu yer nasıl bir yer olacak? Onu düşünüyorum. Evet. Nasıl bir yer olacak? Ortalık alan güzel gibi duruyor da ne bileyim, çok mu açık? Bence değil gibi yani. Buradan her yere erişim sağlayabiliriz gibi geliyor adanın. Şurası bence mükemmel. Evet. Şöyle biraz açalım burayı. Hı? Böyle. Tamam. Ben hızlıca, tabii siz burayı hızlandırılmış izleyeceksiniz. Ben hızlıca bir küçük ev yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, evimizi bitirdik. Bence çok güzel oldu. Sizler de beğenmişsinizdir umarım. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşme dileğiyle arkadaşlar. Dikkat edin kendinize.